Sevgili arkadaşlar merhabalar. Sizlere FTX tokeni yani FTX borsasının ait olan coin'ini inceleyeceğim sizler için. Bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Borsa kapanıp battıktan sonra 15 Kasım 2022'de kalan mum, yani şu Binance'ın borsasında tekrar 22 Eylül Cuma günü tekrardan mum aktif oluyor. Yani şu 2000 Salıya geliyor, 15 Kasım Salı. Tamam mı arkadaşlar? Şimdilik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 gündür bu grafik tekrardan işleme alındı. Acaba kafadaki soru işaretleri FTX borsası tekrardan açılacak mı Ekim ayının içerisinde? Evet arkadaşlar, şimdi teknik olarak bunu incelemek istiyorum. FTX borsası tekrardan açılırsa FTT coin'in ilk etapta hangi seviyelerine gideceğine bakacağız. Arkadaşlar aslında çok da fazla aman aman bir teknik bir alt yapı yok şu an için ben size. Ama şurada bahsettiğim arkadaşlar KDC şu RSI'yi görmüş olduğunuz gibi diplerde olağanüstü bir haber gelmesiyle beraber FTX coin'in tekrardan yukarıya doğru pump yapacağını düşünüyorum. FTX borsasının tokeninde 4 saatliğine bakalım. En azından 4 saatliği bizim için verimli olur. Burada görmüş olduğunuz gibi ya aslında çok güzel. İlk etapta ya olağanüstü bir pozitif bir haber gelse ya 24 dolarlar hiç kaçınılmayacak seviyeler arkadaşlar, yani çanak için, bir çanak yapması için. Yani görüyor musunuz? 24 dolar birden pump başlatabilirler. Şu anda arkadaşlar RSI bize bakın şurada görüyorsunuz değil mi? Düşmüş, devam ediyor. Şurada yeşil noktaların altından geçiyor. Buradan da yeşil nokta şurada başlıyor. Ama burada geçmiyor tabii ki. Şu anda 4 saatlikte RSI 50'nin üzerinde tutunuyor. Bizim için bir pozitif veri. Şunu ben yaklaştırmak istiyorum. Halen alda geziyor. Güzel. Şu anda tutunuyor. Yani ilk etapta bakın. Bakayım. Yani sanki ilk etapta şu 1.30 1.40'ları çok rahatlıkla göreceğimizi düşünüyorum. Yani bir hareket yapmasıyla beraber. 3 saatliğimiz ne durumda? 3 saatlikte aldı.
2 saatlik alda, 1 saatlik alda ama RSI'yi kaybetmiş. Daha halen devam ediyor. Arkadaşlar şimdi sizlere çok yakından böyle bir hani çizim teknik olarak bir şey çizebilir miyim diye düşündüğüm zaman biliyorsunuz ben her zaman bir paralel kanal çizmeyi seven biriyim. Kullanıyorum daha çok, benim için aydınlatıcı oluyor. Şu şekilde arkadaşlar. Baz alırsak yani bir dibi 17 1.17 bölgesinden tekrardan şunu yapması lazım. Bakın burada bir şöyle deyip 2 şurası deyip tekrar 1.34 görüyor musun? Şu bölge 1.32 1.34 veya şunu şöyle yapabilir. Şurada oyalanır. Şuradan şu şekilde devam edebilir. Bizim için bir saatlikte böyle bir şey mümkün arkadaşlar. Şimdi zaten bir saatlikte aldı. Şu 45 dakikalığa da bakmak istiyorum. 45 dakikalıkta aldayız. Devam ediyor. Arkadaşlar şimdi burada şunu seçelim. Şu görmüş olduğunuz satışların bittiğini gösteren işaret. Burada da şimdi biz burada bunu kapatmak istiyorum. CMF para grafiğine bakmak istiyorum. Ya aslında şu anda verilerin çoğu bakın. Şurada biraz pozitif olmuş. Burada da olmadan pat. Bak şu anda para girişi daha pozitif. Fiyat aşağı çekiliyor. Yani bu Bitcoin FTX coin'in tekrardan yukarıya gideceğini gösteriyor. Ya uzun olmaması için uğraşıyorum ama maalesef bazen de uzamak zorunda kalıyor. Şöyle de bir düşen kanal diyebilir miyiz? Evet var. Yok diyemeyiz. Bu düşen kanalını bir de çizgi çizelim. Bize yatayda hangi destek dirençleri var onu görmek amaçlı. Şurası daha mı şey ya? Yok. Şurayı baz alacağım ben ya. Şu bölgeyi. Ya yok, bir şey bulamadım bunda. Şurası var. 1.14 bölgesi. 4 saatlik bu fiyatın altında kapanış yapmamalı. Şu bölge. Tekrardan yukarıya gitmesi için. Görüyorsunuz para negatifte halen eksi 35'lerde 40'lara kadar düşüyor. Şimdi günlüğüne bakalım. Bize günlükte ne veriyor? Günlükte para girişi kaça vurmuş? 41'den eksi 47'den eksi 41'e düşmüş. 6 puan yükselmiş yani. Şurada da görmüş olduğunuz gibi. Şimdi Böyle bir durum söz konusu. Haftalıkta diyebileceğim bir şey var mı? Eksi 83'lerde. Ben bunu en çok ne görmüştüm? Eksi 44, eksi 50 bölgesine kadar diyeyim. Düşüşler gördüm haftalıkta ama bunda eksi 93'e kadar düşmüş. Yani bu indikatörde zirve yani. Ha, şu anda tekrardan bir eksi 83'e gelmiş. Bir 10 puan yükselmiş tabii ki. Bir pozitif giriş var diyelim. Evet ki bize ne gelebilecek bu durumda? Bize temel haber önemli arkadaşlar. Temel haberde FTX borsasının belki de bu ay içerisinde tekrardan açılabilir. Açılırsa tabii ki bu fiyatlar yerinde durmaz. Yüksek mumlar yapmaya başlar diye umut ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.